Bunu gördüm, evet o Allah'ın Resulüdür, şahidim diyorsun. İşte böyle şahitlik ediyorsun. Kitapla nasıl bütünlük içerisinde olduğunu görüyorsun onun sözlerinin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala İsa Aleyhisselam'ı hesaba çekerken İsa Aleyhisselam'a diyor ki İsa sen mi insanlara söyledin benim ve annemi iki tanrı edinin diye. Ayetin devamında İsa Aleyhisselam diyor ki Allah'ım sen onları azaba uğratırsan onlar senin kullarındır. Ama yok sen onları affedersen sen aziz ve hakimsin diyor. İsa Aleyhisselam'ın bu şekilde cevabı peygamberlerin kendi kavimlerine karşı merhametinin bir göstergesidir. Bir peygamberin kendi kavmine karşı böyle büyük bir merhamet gösterebiliyor olması onu yaratan Allah'ın ne kadar çok büyük merhamete sahip olduğunun göstergesidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Seyyidül-İstiğfar Duası diye bir dua öğretiyor bize. Bu arada Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki sen onların içerisindeyken ve onlar da mağfiret dilerlerken biz onlara azap edici değiliz diyor. Yani Allah-u Teala azabın geri gideceğinin, azabın gelmemesinin şartlarını iki tane koşula bağlıyor. Birincisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim içimizde olması, ikincisi bizim tövbe etmemiz. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri bizim yanımızdadır. Kendisini fiziksel olarak biz burada görmesek bile onun varlığı devam ediyor. Yani onun yaşantısı devam ediyor. O yaşantı, manevi yaşantı hadislerle beraber devam ediyor. Sen o hadisleri alıp hayatına uygularsan o senin hayatında, senin içinde olmuş oluyor. Eğer sen onları göz ardı edip kulak arkası edip dinlemezsen o zaman sen onu dışarıda tutmuş oluyorsun. Ondan uzak kalan aslında mağfiretten de rahmetten de uzak kalıyor. Allah'ın sevgisinden de uzak kalıyor. Tövbe de etmiyoruz. Tövbe de etmediğimiz için de azaba müstahak oluyoruz. İkisini bir araya getiren bu Seyyidül-İstiğfar duasını edersek, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği tövbe duasını biz öğrenirsek, edersek biz bir anlamda bu azabın geri çevrilmesi için bir adım atmış olacağız. O tövbe duasının bu ayetle bağlantısını da söyleyeceğim. Bir peygamberin kendi kavmine karşı merhametinden dolayı düşün, Allah'a karşı söylediği insanlar Allah'a şirk koşmuş insanlar. Yani küfre girmiş insanlardan bahsediyor. Aslında şimdi bunun bir parantez içerisinde söyleyeyim. Hani o küfre girmiş insanlardan öte, hani bilinçli olarak küfür yapan insanlardan öte ortada kalan insan grubundan bahsediyor. Benim anladığım kadarıyla, başka ayetlerden bağlantı kurarak anladığım kadarıyla. Belli bir kesim insan var, hak yoldadır. Belli bir kesim insan da var, net bir şekilde batıl yoldadır. Yani şeytana hizmet ediyor. Bu iki grup arasında kalan insanlar var. Bu iki gruptan hangi grup öndeyse, hüküm sürüyorsa, iktidardaysa yani bu ortadaki grup onlara uyuyor. İktidar dediğim devletler olabilir, aile olabilir, ev olabilir, her şey olabilir. En küçük konumdaki yönetimlerden en büyük yönetimlere kadar düşün, dünya yönetimine kadar düşün. Bu yönetimlerde eğer hak öndeyse o ortadaki kesim, o ne yapacağını bilmeyen kesim o yöne doğru hareket ediyor. Eğer batıl öndeyse o kesim o yöne doğru hareket ediyor. Bunun bilimsel literatürdeki karşılığı da Pareto chart diye söyleniyor. yirmiye seksen oranı söyleniyor. Şu manada kullanılıyor. yüzde yirmi yüzde sekseni yönetir diye söyleniyor. Hani yüzde yüzlük kısım içerisinde belli bir kesim, geri kalan bütün kesim yönetir. Gerçekten belli bir insan ortadadır. Ona ne söylesen eğer çevresinde hak görüyorsa hakka gidiyor. Eğer çevresinde batıl görüyorsa batıla gidiyor. Ama bazı insan da var. Çevresinde ne görürse görsün hak yoldadır her zaman. Ne görürse görsün. İstediği kadar etrafında batıl çoğalsın fark etmiyor. O hak yoldadır.
Bazı insanda var, istediği kadar etrafında hak olsun, her taraf hakla çevriliyorsun, gene batılda inat ediyor. Bu iki uçtaki kesimin arasında kalan kesimden bahsediyorum. Bu ayetin grubuna giren insanlar da anladığım kadarıyla o aradaki kesimdeki insanlardır. Yani ya Rabbi evet benden sonra onlar yoldan çıktılar ama sen onlara azap edersen onlar senin kullarındır. Hani sen onların sahibisin zaten. Bir başka yerde diyor ki Allah dilediğini azap eder, dilediğinden mağfiret eder. Velillahi mülkü's semavat. Yani yerdeki gökteki her şey Allah'ındır diyor. Yani siz ne söyleyebilirsiniz ki ona diyor. Burada aslında bir anlamda onu da söylüyor. Allah'ım onlar senin kullarındır. Ama sen onları affedersen, arkasından da söylüyor Allah'ım sen onları affedersen sen azizsin, hakimsin diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duasında da buraya vurgu var aslında. Diyor Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni. Allah'ım sen benim Rabbimsin diye önce tanımlama yapıyor. La ilahe illa ente halakteni. Senden başka ilah yoktur ve sen beni yarattın diyor. Ene abdük ve ben senin kulunum diyor. Bir ekstra vurgu daha var. Baştaki Rabbi kelimesine bir de sonradan abdük vurgusu da var. Yani Allah'ım sen benim Rabbimsin demek ki de yeterliydi zaten. Zaten ben senin kulunum anlamına geliyor. Bir daha bunu söylemesi benim zihnimde şöyle bir şey canlandırıyor. Buradaki ayete vurgu yapıyor. Hani bu o kadar büyük bir tevazudur ki, o kadar büyük bir Allah'a karşı saygıdır ki, haşiyettir ki, Allah'a olan korku, Allah'ın yüceliğini kavrayabilecek bir o kadar güzel bir ifadedir ki. Bir de Kur'an-ı Kerim'in hayata aktarılmasının en güzel şekildeki örneğidir. Zaten her zaman söylüyoruz ya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu en güzel şekilde yaşayandı. O gelen hadislerde biz bunun en güzel şekilde yaşandığını görüyoruz. Bazen söylüyorum ya, bunu gördüm, evet o Allah'ın Resulüdür, şahidim diyorsun. İşte böyle şahitlik ediyorsun. Kitapla nasıl bütünlük içerisinde olduğunu görüyorsun onun sözlerinin. O Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdük dediğinde buraya vurgu yapıyor. Allah'ım ben o kadar büyük günah işlemiş olsam bile ben senin kulunum diyor. Burada ben senin kulunum. Sen yani istersen bana azap edersin, istersen beni bağışlarsın. Ama sen bağışlarsan sen gafurur rahimsin, sen aziz ve hakimsin diyor. Biz işte hem hadislerdeki ifadeyle hem de Allah'ın kitabındaki ifadeyle, yani Allah'ın emrine göre ve Allah'ın Resulü'nün yaptığı şekilde bizim tövbe etmemiz lazım. O tövbeyi o şekilde yaparsak o diğer ayetin kategorisine girmiş oluruz. Sen onların içerisindeyken ve onlar tövbe ediyorlarken, onlar istiğfar dilerlerken biz onlara azap edici değiliz ayetinin kategorisine girmemiz lazım. Biz bu şekilde o duayı edersek, bu tabi sadece duayı etmekle olmuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatındaki uyguladığı şeyleri kendi hayatına tatbik etmekle birinci adımda gerçekleşiyor. Bizim şu anda hızlıca yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi bu tövbeyi, bu istiğfarı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği şekilde ve İsa Aleyhisselam'ın Allah'a Allah'ım onlar senin kullarındır diye o büyük tevazuyu bize öğrettiği şekilde bizim bunu hayatımıza uygulamamız gerekiyor ki biz bu büyük azaptan kurtulalım.
Hatayı kendimizde bulup kendi kusurumuzu, kendi e, acziyetimizi, kendi fakrımızı itiraf edip Allah'a, Allah'tan mağfiret dilememiz lazım. Allah bizler senin kullarınız. Sen bize azap etsen biz ne yapabiliriz ki yani? Ama sen bizi bağışlarsan, sen azizsin, hakimsin, sen o kadar yücesin ki, sen o kadar üstünsün ki, sen o kadar şereflisin ki ve sen hüküm verensin yani. Kural senindir. Sen tamam desen tamamdır. Sen yok desen yok. Bunu kimse değiştiremez. Bunu itiraf ederek bizim Allah'tan istememiz lazım yani. Allah inşallah bunu anlayan, bunu kavrayan, bu yönde hareket eden insanlardan eylesin. Allah razı olsun.